Toca King oynayacağız ki. Koca King biri oynamıştım. Şimdi iki oynayacağım. Haydi gidelim. Arkadaşlar sizden güzel bir like bekliyorum. Arkadaşlar hangi adam olsun? Bence bu olsun. Arkadaşlar böyle değişik adam. Arkadaşlar şimdi bir yemek yapacağız Naki. Evet arkadaşlar. İşte ekmek koyayım. Arkadaşlar ekmek var. Sonra arkadaşlar da balık koyayım, balık balık. Ayla arkadaşlar ekmeği pişirdim.
Hiç ekmek pişirilir mi?
Çıkmıyor. Arkadaşlar ekmeğe koydum. Arkadaşlar şimdi bir balık yapalım. Balık balık. Arkadaşlar balığın üstüne tuz dökelim. Pıt, pıt, pıt. Arkadaşlar biraz da limon. Arkadaşlar şimdi yanına bir havuç. Ve arkadaşlar burada çok hemencecik yemeğini bir tane ekmek verdik arkadaşlar. Ha bakın ağzına arkadaşlar bakın. Arkadaşlar yedi bile ya. İşte bir et. İşte et pişireyim sonra.
Arkadaşlar şimdi pişiriyorum. Arkadaşlar pişiyor. Şimdi oldu. İşte şimdi ona et vereceğim. İşte bence bunu yeter. İşte şimdi bir başka adam olsun. İşte hangisi olsun? Bence arkadaşlar bu erkek olsun bir. Arkadaşlar kan bu erkek gibi çok yemek yiyor mu? Arkadaşlar karpuz. Şöyle bir tane de diyor. Az bir tane de. Şöyle sonra biraz şöyle ketçap dökeyim. Ketçap ben işte arkadaşlar limon sıkıyorum ya. Ya bu ne ya? İsmini bilmiyorum. Arkadaşlar inan ki acı bir şey. Ya çok acı. Koyayım biraz. Biraz da biber. Hadi. İşte bakalım yesin. İşte adam şu olaydan bayıldı ya. Şimdi adam bir tane de mısır yapalım. Ha, mısır böyle olsun. İşte bir sürü şey döküyorum yani. İşte biraz ketçap olsun, ketçap. Biraz mayonez. Acı sos. Bir tane daha acı sos. Mesela bu yeşil, bu acı sos siyah, bu yeşil. Arkadaşlar şimdi yesin bakayım. Arkadaşlar yedi bakayım ne oldu. Arkadaşlar yine bayıldı. Bu nasıl bir kişi yok. Arkadaşlar Arkadaşlar sen şey yesin. Domates. Ya da yok. Arkadaşlar domates. Arkadaşlar diğer vereyim bakayım. Şu adamın hepsi adama sucuk. Yani arkadaşlar sadece ketçap dökeceğim. İşte çok dökeceğim. İşte adam dilini çıkarıyor. Arkadaşlar şimdi ne olsun? Arkadaşlar bu. Arkadaşlar sadece ona şey dökeceğim. Acı sos. İşte bak yesin bakayım. Arkadaşlar yemiyor. Arkadaşlar atıyorum ya. Arkadaşlar resmen yemiyor. Pişirelim bakalım arkadaşlar yiyecek mi? Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Yedirelim. Arkadaşlar dili yandı ya. Arkadaşlar bir tane ne olsun bu? Bu son arkadaşlar. Arkadaşlar ne pişireyim? Arkadaşlar makarna. Arkadaşlar bu ne ya? Hele vereceğim. Arkadaşlar adam kustu ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.